Söz uçar, eser kalır, projeler hazır. 20 ilçede 20 Balıkesir'le ilgili hamlelerimiz. Burada biz bazı şeyleri danıştık. Bazı işlerin patlama noktasına gelme işlerinin hepsini farklı ilçelerimizde yaptık. Şimdi bunların tam versiyonuna geçme zamanı. Bizim Balbox hikayemiz var. Şu anda 20 ilçemizin 20'sine de açma planımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda 4 tanesi açıldı, 10 tanesi de önümüzdeki 7-8 gün içerisinde sırayla açılmaya başlanıyor. Yerleri hazırlandı. Büyük ilçelerimiz, küçük ilçelerimiz demeden, ayırtmadan neresi müsaitse oraya açmaya başladık. Bandırma'ya, Balya'ya, Sındırgı'ya, Edremit'e, Ayvalık'a, İvrindi'ye, yani gösterilen yerlere sırayla. Bu çok uzun sürecek bir hikaye değil. Yani Mayıs'a kadar her yerde hazır, tırlarımız da hazır olacak. Burada tahmini istihdam arkadaşlar, şu 10.000 istihdam, bizim burada bunun üstünde kariyer merkezimiz var. Hani açacağız diyorlar ya, açılmışlara burada var. Bu <laughs> ek hizmet binalarımızda da var.
Yücel başkan öteki olmadan, duygu dolu kalpten bir
Biz geleceği şöyle yönetiyoruz, ezbere yönetmiyoruz. Balbox, burada bizim 9900 tane müracaat var. Ön büro mezunuyum, işletme mezunuyum vesaire. Bu müracaatlar değerlendirilip burada şimdi az önce birazdan açıklayacağım yerlerde zaten Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki şirketlerde çalışacak. Bunlar sallama değil. Şu kadar insanı işe alacağım, yarın şurayı yapıyoruz, öbür gün burayı yapıyoruz değil. Yaşanmışlıklardan birikmiş tecrübeyle, hayatın gerçekleriyle uyumlu, hiçbir esnafımızın işini bozmadan pastayı büyüterek imkan sağlama. Yani bir yere biz bir şey açıyorsak, o açtığımız şey özel sektörün rolüne bürünüp oradaki o ticareti yapan insanların işini bozmayla alakalı değil.